Dostlar, ilk önce Mustang'i kaldırmıştım. Bakın Mustang hemen önümde. Bu kuşumuzu kaldırdım, tekte uçurdum. Sonra Roket ve Eren kardeşleri kaldırdım. Havadalar şu anda, yeni kalktılar. Benim kelebekler de dışarıda, alıştırmaya çalıştığım kelebekler. Kaç gündür kümese sokamıyorum. Ama şurada bir tane daha kuş var. O kuş benim değil. Kuyrukları yeni gelen bir kuş. Ee, kaçak var anlayacağınız arkadaşlar. Aha burada bakın. Şu kuş benim değil. Kuyrukları yeni gelen bir kuş. Bu, bakın oraya kondu şu anda. Bu kuş benim değil. Kafasında cici başlık da var. Bu kelebeklerle de başım belada. Bunların sekiz dokuz tanesini alıştırdım ama kümese sokamıyorum. Hadi kaçağım, in aşağıya. İn aşağıya. Arkadaşlar kuş sökük de inemedi. Üstüne üstlük kuş sökük. Gel. Çok vermiyorum ki kelebekler doydum mu gelmiyor arkadaşlar. Kelebeklerle başım belada. Bu arada bir tane kaçak kuşumuz geldi. Orada duruyor. Gökyüzünün ortasında asılı duruyor. Hadi gel kuşum gel. Karnı da aç sanırsam. Kelebeklere bak. Oha çiziyor lan bunlar. Şş, Allah'ıma çiziyorlar ha. Çiziyorlar da ben bunları nasıl yapacağım? Kümese girmiyor şerefsizler. Teker teker sokuyorum. Teker teker kafalamaya çalışıyorum. Gel. Gel buraya gel. Daha demin çizen buydu havada. Aa, kaçak geldi.
Gelemedi. Yoruldu. Oyunlu arkadaşlar kuşumuz. Roket ve Eren kardeşler de uçuyorlar şu anda. Şu anda taklasını, taklayı saydıran Eren. Ama o erken iner. Roket kadar ciğerli değil o. Roket geldi şu anda. Gözümüzün önünde roket. İkisi de arkadaşlar daha ince tüylü. Daha ince tüydeler. O da hedefine geldi, indi. Başarıyla. Az uçtular. Az uçtular. Kaçak kuşumuz da inmeye çalışıyor. Aferin sana. Hadi gel. Tamam gel artık gel. Güzel bir mavi arkadaşlar. Cici baş, saz kanat bir tane mavi. Çok güzel bir kaçak indirdik. Bu kelebeklerle başımız belada. Kümese sokamıyorum, alış. Girmiyorlar kümese ya. Demek yine daha önce de çatıda mı alışkınlardı? Çatıda mı uçurtuluyorlardı? Ne yapıyorlardı? Yeri bilmiyorlar. Aha aşağıdan birisi çiziyor. Bak kelebekler de burada. Pişt. Kaçak kuşumuz cici baş, sazlı bir kuş. Paçaları böyle dolgun paçalı. Kuyrukları yeni geliyor. Ama kuşumuz oyunlu.
Gel. Burada arkadaşlar bakın cicibaş mavimiz, sazlı mavimiz burada. Paça takımları falan böyle kılıç, güzel bir kuş. Yabani kelebeklerim de geliyor. Kümese sokamadığım kelebekler. Ya size görsel bir şölen olsun diye kelebekleri e, uçurtayım dedim. Bir partide, bir kümeste de kelebek uçurtayım dedim. Ama kümese sokamıyorum kelebeklerle, başım belada. Sadece iki üç tanesini içeri alabildim. Geri kalanları günlerdir dışarıda. Yem yiyorlar, su içiyorlar, çatıda kalıyorlar. Yem yiyorlar, su içiyorlar, çatıda kalıyorlar. Bir tane kepçem olsa teker teker yakalardım onları. Kepçeyle. Şu anda dışarıda olanlar damızda ayırdığım kuşlar ve üç tane uçum kuşum var. Roket, Eren ve Mustang. Bugün çok uçmadılar. Müge'yi kaldırmadım bugün. Belki akşam saati dördünü yine birlikte kaldırırım nefes açmak için. Ama çok da üstüne gitmek istemiyorum. Çünkü her attıkları taklada vücutlarından, bedenlerinden bir tane tüy düşüyor. Yani tüyde olduğunu görüyorum kuşların.
Gördünüz arkadaşlar, bir tane de kaçak yakaladık. Kaçak güvercinimiz geldi. Sabah sabah nasip oldu. Yani bu kuşa ala demek, ala desek daha iyi olur. Çünkü hem cici başı var hem de saz kanadı var. Ala mavi yakaladık arkadaşlar. Ala mavi. Ağırlıklı renk tonu mavi. Ondan sebep ala mavi diyoruz bunu. Ala mavi yakaladık. Çok güzel. Baba dumanlıyla da bu güzel kör dişi eş oldular. Bakın bizden taraftaki gözü kör sinekli sabuni dişinin. İnşallah yumurtlarlar da yavru büyütürler. Çünkü kümesimin tek damızlık kuşu şu anda bu kaldı. Baba dumanlı. Biliyorsunuz Gökbörü öldü. Gökbörü ile bu baba dumanlı Mustafa Çağrı'dan gelen kuşlardı. Bana bak dediği, uçurt veya bak dediği kuşlardan. Gökbörü ve oğlu öldü. Elimde sadece soylu olarak baba dumanlı kaldı. İnşallah bu ikisinden yavru alırım. Nasıl, beğendiniz mi arkadaşlar çektiğimiz kuşu, kaçak kuşu? Ama bir hastalığı olabilir. Kursağında, boyun kısmında bir şişme var. Aynı vebalı kuşlar gibi duruyor. Neyse ben ona antibiyotik atarım. Bir antibiyotik atarım ona bakalım. Çok kuş öldü arkadaşlar bu sene ya. Yani bu iklimlerden sebep felaket kuş öldü. Havalar bir sıcak yaptı, bir soğuk yaptı, bir sıcak yaptı, bir soğuk yaptı. Ardı arkası kesilmedi ölen kuşlarımızın. Bakın arkadaşlar şu anda havada yaz havası gibi. on ikinci aydayız. En soğuk geçmesi beklenen aylar on ikinci ay, Ocak ayı, Aralık ayı, Ocak ayı, Şubat ayı en soğuk geçmesi gereken aylardan birisindeyiz ama hala yaz havası var şu anda.
O kuşun sağlığında bir anormallik var. Ama kuş güzel kuş. Ayağı, paça, paçası, fiziği falan kuşun güzel. Fena kuş değil o kuş. Yakaladığımız kaçaktan bahsediyorum arkadaşlar. İndirdiğimiz kaçaktan bahsediyorum. Ama bir sağlık sorunu var inceden. Yem yiyor. Bunlar da ota bağladılar. Baba dumanlıyla müstakbel eşi kör sabuni, sinekli sabuni, kör dişimiz ota bağladılar. Ot diyorlar deli gibi. Ottur, günahı yoktur. Bakın orada arka tepemiz de yiyor. Can Erdoğan'ın Ankara'dan bana gönderdiği kuş. Önünde de hemen eşi var. Ön tepe mavi. Dişi mavi. Arkasında çakmaklı var. Güzel dişi çakmaklımız. O da Rize'den gelen yaşlı kuşumuzla eş tuttular ama yaşlı kuşumuzda çok hareket yok. Bakın orası yerde yatıyor şu anda. Böyle bir keyifsiz, böyle bir ne bileyim değişik duruyor ya. Şimdi bunları kümese sokmaya çalışayım. Şu kaçağı da içeri almaya çalışayım. Allah! Kapımız açık. Yalnız mantollar sıkıntı çıkartıyor. Onlar seri değiller. Sağa sola gidiyorlar.
Bak yine kalktı gitti o kelebek, görüyor musun? Allah'ım sen sabır ver bana ya. Kaçak burada. İn aşağı be, in be, film yapma ya, in ya. Tamam. Onu içeri almaya çalışıyoruz. Paça takımı falan, fiziği falan kuşumuzun güzel arkadaşlar. Hadi in. Ya bak bu mantollara bak la. Oğlum kuşlar nereye gidiyorsa oraya gidinsene ya la. Al işte gördün mü bak, onlardan sebep kuş ilerlemedi. Gir içeri. Allah'ın al. Allah'ım ya Rabbim ya Resulullah'ım ya. Oğlum siz kuşlar nereye gidiyorsa oraya gidinsene. Hem görmüyorsunuz hem trafik yapıyorsunuz ya. Gir içeri gir. Hem görmüyorsunuz hem trafik yapıyorsunuz ha. Gir. Gir içeri gir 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 gir. Oğlum baksana lan, gör, bunların mantolarını ben iyice keseyim abi ya. Bunların mantolarını ben iyice keseyim. Yoksa bunlar bana sıkıntı olacak. Gir. Şu kaçağı hadi getirin bana hadi. Hadi. Hadi kaçağı getirin bana. Uçum timi. Hadi. Hadi o kaçağı hemen istiyorum hadi. Gel. Bak mantollardan sebep, kelebekten sebep indiremedim kaçağı. Niye? Çünkü sağa sola bakıyorlar. Hadi in bakalım hadi. Kelebekler de başıma bela. Kelebekler, mantolular bak kaçağı onlardan sebep indiremedim. Kelebek yukarı kalktı. Kuşun aklını karıştırdı. Mantolular da kümesine ilerlemedi. Sağa sola gittiler.
Hadi. Kaçak kuşumuzu suyla aşağı indirmeye çalışıyoruz şimdi arkadaşlar. Ve kelebeklerimizi. Biraz yem yedi. Karnı o kadar aç değil. Ama susuz olabilir. Şimdi onu suyla kandırmaya çalışıyoruz. Suya merakı var. Tamam. Suyumuzu kapatalım. Sanırsam inecek birazdan aşağıya. Bakalım suya ihtiyacı var mı göreceğiz. Bir an önce indirip kümese sokmam lazım arkadaşlar. Kaçağı, çünkü işim var, dışarı gideceğim. Kaçak kuşumuzu tekrar indirdik aşağıya. Suya doğru yöneliyor. Ama kelebekler kalkarak onun aklını karıştırabilirler. İnşallah kümese sokabiliriz. Of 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 of, ne gömdü suyu, ne gömdü suyu be. Susuzmuş arkadaşlar. Fena susuzmuş. Sağlam gömdü suyu. Dışarıda kalan kelebeklerimiz de su, sulanıyor. Onlarla ben bayağı bir uğraşacağım galiba. Ama kelebeklerin kümesini buraya dışarı yapabilirim arkadaşlar. Yere yapabilirim. Öyle bir fikrim, fikir doğdu şu anda. Bakalım. Şimdi kümese sokmaya çalışacağız kuşlarımızı. Kelebekler çok ürkek. Kalkma, kalkma yavrum. Bak hemen direkt kalktılar. Gördün mü? Direkt kalktılar. Hadi. Hadi sokun artık. Tamam, bu kaçağı içeri sokun hadi. Kaçak çok geride kalırsa olmaz. Onlarla birlikte yürümesi lazım. Hadi. Hadi hadi hadi. Köşeye dönmen lazım. Orası kritik bir yer.
Tamam, çok şükür. Kaçak kümeste. Çok şükür. Şimdi bir elimizi alalım. Kaçağımıza bir kritik yapalım. Kaçağımızı elimize alalım, bir kritik yapalım. Tamam, sizler görevinizi yaptınız. Girin içeri. Arkadaşlar kanatları yerinde. Uçuma hazır kuşumuz. Kanatlarını dizmiş. Ve kanatları temiz. Büyük ihtimal bu kuşu kana, kuşumuz genel, genel itibariyle temiz bu kuş arkadaşlar. Yani bir, bir de boğazına bakayım, bir şey var mı? Hastalık görünüyor mu? Hafiften bronşlarda bir bademcik yapmış hafiften. Ona güzel bir hap atacağız şimdi. Ona arkadaşlar boğazlarındaki enfeksiyonu alsın diye nidazol hap. Nidazol hap verdik. Tabii bir hapı beş altı parçaya bölmeniz lazım. Tek parça atarsanız kuşu öldürme riskiniz yüksek. Kuşumuz güzel arkadaşlar. Kuşumuz, kuşumuzun kuyruklarında sanırsam ayna da var. Aynalı, sazlı, cici başlı böyle güzel bir ala arkadaşlar. Güzel bir ala. Nasıl, beğendiniz mi kuşumuzu? Beğendiniz mi kuşumuzu? Şöyle tutayım. Şöyle. Ver bir poz. Ver babaya bir poz. Hadi. Nasıl, beğendiniz mi arkadaşlar kuşumuzu? Paçaları falan güzel. Kılıç paça. Birol Karalı kümesine hayırlı olsun.